Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir nişan töreninden yakın aileleriyle, babasıyla, annesiyle, kayınvalidesiyle güzel fotoğraflar çekilen güzeller güzel oyuncumuz Demet Özdemir'in en mutlu anının en mutlu görüntülerini, en özel ve en güzel karelerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun bu muhteşem ve mutlu gününden özel ve güzel kareleri izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.